Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans bölüm 3'e hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans oynuyoruz. Ve işte artık balon çıkarabiliyorum. Bu arada ikinci seviye. Bu arada hepsini ikiye vermeye çalışıyorum. Devi de ikiye veremiyorum. Verebiliyor mu? İkiye verebiliyorum. Devi de ikiye verecek arkadaşlar. Bu arada gümüş oldum. Köyümü böyle yaptım. Bunu herhalde basacağım. Çünkü baksana bunlar falan var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoya ya 10 like istiyorum. Her videomda da 10 like istiyorum ama gelmiyor. Üzülüyorum ben. Yani buna da bir lütfen 10 like atarsanız gerçekten sizlere çok teşekkür ederim. Yani gerçekten, ama atmazsanız da canınız sağ olsun. Evet, ordu var mıymış? Hemen bakıyorum. Herhalde var. Arkadaşlar ben bulup hemen geleyim. Evet arkadaşlar, savaşı bitirdim çünkü ufak bir işim çıktı. Yeniden geleceğim. Evet arkadaşlar, hemen geri döndüm. Ben bu arada şu savaşı bir bulup da geleyim. Evet arkadaşlar, köyü buldum. Hemen buraya saldırıyorum. Allah, yanlış yere saldırdık. Şuradan da hemen balonu salalım. Şuradan bir tane daha salalım. Evet arkadaşlar, aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aşağıdan da bir like butonuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar yani video çekmek, yani bildiğiniz videonun atması zaten bir saat falan. Ama abone olmak ve like atmak zaten bir saniye. Yani siz de abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Sonra da burayı da üçledik. Yani arkadaşlar dediğim gibi lütfen aşağıdan abone olup like atarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, zaten ne diyor 3 dakika. Zaten bu savaştan sonra videoyu bitiririm.
Evet arkadaşlar, bu köyü 3 dedik. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve aşağıdan like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Part 4 bölüm 4 gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.